Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle I O C ve Dependency Injection kavramlarına bakacağız. Bunlar nedir? Neden I O C gördüğümüz yerde Dependency Injection'ı da görüyoruz? Gibi cevaplara değineceğiz. İlk ilişkilerine bakacağız. Önce anlatıp sonra bunların nasıl beraber kullanıldığını, kullanıldığına değineceğiz. Bununla ilgili ben bir makale yazdım. Makalemi zaten şu an ekranda görüyor olmalısınız. Makalemi okumak isterseniz linki aşağıya bırakıyor olacağım. Oradan incelemek isterseniz, okumak isterseniz okuyabilirsiniz. Zaten bir kod örneği de var. Kod örneğinin olduğu projede ben de şu an açık. Onu da onun da üstünden geçeceğiz. Örnek olarak onu kullanacağız. Linki yorumlarda bulabilirsiniz makalenin. Şimdi biz başlayalım. I O C ne demek? I O C Inversion of Control demek. Yani Inversion of Control ne demek? Kontrolün tersine çevrilmesi, invert edilmesi. Bu bir design pattern e, ve uygulamamızı gevşek bağımlı hale getiriyor. Maintainable Türkçe söylemek biraz zor. Bakayım. Bakımı yapılabilir hale getiriyor. Flexible yani e, daha rahat geliştirebileceğimiz bir hale getiriyor. Yani böyle avantajları var. Bunlar avantajlarından, bazı avantajlarından. Evet, şimdi kontrol tersine çevirmek dedik. Bu ne demek? Bunu örneğe geçip devam edersek sanki daha iyi olacak. Çünkü soyut olarak anlatmak biraz daha zor. Şöyle bir somut bir örnek üzerinden gidersek daha iyi oturacaktır. Şimdi S M S gönderdiğimizi düşünelim. İşimiz S M S göndermek. Şöyle implementasyonuna gideyim. Şunu da şurada görmeyin. Şimdi biz bir S M S hizmeti veren şirketiz. İşte S M S gönderiyoruz. Bununla ilgili işte şirketlere belli işte şeyler sunuyoruz. Ee, bir hizmetimiz var ve bu, biz bu hizmete sahibiz. Sahip olduğumuz bir hizmeti şirketin faydalanmasını sağlayacağız. Burada hizmete bizim sahip olmamız, yani zaten bu hizmete sahibiz ve belli kurallar altında belli bir şekilde çalışıyor. Bunu kullanacak, bunu kullanmaya sunduğumuz kişinin bununla ilgili çok fazla karar verebilme olasılığı tanımıyor. Yani belki iki üç seçenek sunuyoruzdur ama yine bizim seçeneklerimiz altında bizim servisimizi bizim kurallarımızla kullanıyor. O yüzden aslında çok özgür değiller burada. Kısmen bize bağımlılar. Burada biz de ya bize dediğim inversion of control, yani kontrolün tersine çevrilmesi de tam burada anlamına geliyor. Burada kullanılıyor aslında. Şirket diyor ki kardeşim diyor, sen bu hizmeti veren bir yer olabilirsin.
Ben diyor böyle bir ihtiyacım var. Buna uygun uygulama geliştir bana. Sen de geliştirmek istersen geliştiriyorsun. Yani kontrol artık sende. Sen bununla ilgili oluşturmuşsun. Yani ne istediğin sende. Bununla ilgili bir istek sunuyorsun. O da buna o da bunu yapıyor. O da bunu gerçekleştiriyor. O da bunu buradaki örneğimizde aslında interface'le veriyoruz. O da class'ımızda bunu implement ediyor. Evet, bununla ilgili bir lokanta örneği de vardı. İsmini hatırlamıyorum şu an. Bir YouTube kanalından e, görmüştüm. İzlemiştim. Güzel bir örnekti, onu da söyleyeyim. Örnek şu. Bir lokantaya gittiğimizi düşünelim. İşte bir menü var. Menü listesi önümüze geliyor. Biz buradan bir tercih yapıp bir yemek yiyoruz. Burada lokanta ne yemeği sahipse onu veriyoruz. Biz yeni bir yemek istemiyoruz ondan. Yani olanlar dışında bir şey isteyemiyoruz. Bir de şöyle düşünelim. Biz bir firmayız ve yemek isteyeceğiz. O yüzden diyoruz ki bize işte bu yemekleri yapacaksın. O da bize bunu yapıyor ve böyle hizmet veriyor. Bu sayede artık kontrol bizde. Buradaki S M S service olayının da şeyi anlatmak istediğim buydu. Bu da farklı bir örnek olarak kalsın aklınızda. Burada iki iki üç implementasyon yaptım. Yani I S M S Service dediğimiz gibi interface'imiz. Bu interface üzerinde biz e, bunu implement eden class'ların hangi özelliğe sahip olacağını söylüyoruz. Yani menümüzü veriyoruz diyebiliriz. Lokanta olayını düşünürsek yapılmasını istediğimiz yemekleri veriyoruz. Burada lokantada yapabildiği kadar ya da işte lokantada yapıyor bunu yani. Bizim verdiğimiz işlemi yapıyor. Bu I O C, Inversion of Control. Kontrolü artık tersine çevirdik. Kontrol artık bizde. Biz ne istersek o da bize onu veriyor. Alıyor bunu, implemente ediyor. Bu sayede firma değiştirirsek aslında artık elimizde bir ne istediğimiz var. Farklı bir firmaya da bu isteklerimizi verip yani burada interface'imizi farklı class'larda gelir, implement eder. Biz de kullanırız. Dependency Injection nerede devreye giriyor? Dependency Injection'ın bununla beraber kullanılmasının sebebi ne? İki önemli soru. Dependency Injection'ın bununla kullanılmasının sebebi şu. Biz burada bir bağımlılık yaratmış oluyoruz aslında. Şöyle pardon pardon. Evet. Mesela burada e, I S M S service'i ve first service'i, işte şu implementasyonumuzu, first service'i yani hizmetimizi kullanırken genelde başka bir class'ta, başka bir yerde kullanıyoruz. Biliyorsunuz işte katmanlar arası bazen data katmanı, işte business katmanı. Bunlar arasında bir ilişki oluyor. Bu ilişkinin sonunda da bir fonksiyonellik oluşturuyoruz aslında. Yani bu şey gibi işte alışveriş yapacaksın. İşte alışveriş yaparken işte ödemeyi yapıyorsun. Ödeme bilgisinden sonra işte adres gibi bir sürü detay var. Bunlar beraber kullanılınca alışveriş işlemi oluyor. Sadece gelip sepete bir şey eklemek Çok da bir şey olmuyor. Yani fonksiyonel bu fonksiyonellik kazandırmak için buradaki işte birkaç birden fazla servisi, katmanı beraber kullanabiliyoruz. Burada da e, bağımlılıklarımızı, yani dependency'lerimizi injecte ediyoruz. Şu şekilde. Mesela şurada gördüğünüz örnekte. Bunun nasıl bir avantajı var? Şöyle düşünün. Biz interface'i buraya şey olarak gönderdik. Ee, şurada constructor'ımıza parametre olarak gönderdik. Bu sayede I S M S servisi implement eden herhangi bir class'ı değiştirmek istediğimiz zaman tek yapmamız gereken gelip burada şu an, bu arada bu nokta net'ten işte e, nesnesini oluşturulması için oluşturduğum bir şey, e, bir add scope diye bir metot var. Buradan oluşturuyoruz. Belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur, bilmiyorum ama buradan mesela gelip sadece first service'i second service'e çevirmem. Second service'de yine I S M S service'i implement eden bir başka class. Bunu gelip sadece şurada second service, o da ne diyor? S M S sending by second service. S M S ikinci servis tarafından gönderiliyor. Gelip sadece şurada değiştirmem, second service'e çekmem ya da bunu first service'e çekmem bütün olayı değiştirecek. Yani artık bağımlılığımı çok kolay bir şekilde değiştirebiliyorum. Daha gevşek bağımlıyım. Mesela daha farklı bir şekilde de yapabilirdik. Şöyle düşünün. Ee, şu biraz yakınlaştırayım. Şurada parametre olarak almayıp burada oluşturup I S M S service için first service'i gönderdi diyebilirdik. Ama bu bizim için, tabii niye bilemedik. Bizim için nasıl bir sorun oluştururdu? Şu burada bir S M S kontrolündeyiz. Bunu kullandığımız bir sürü yer olabilir bu eylemleri ve sonra gidip her yerden tek tek bunun second'a çekmek, ikinci servisi artık kullan. İşte bunun bir sürü yerde olduğunu düşünün. Bu da bir bağımlılık. Ee, bağımlıyız. Burada girip değiştiriyoruz. O yüzden aslında şöyle yapmak framework'ün faydaları nokta net'te runtime'da şurada verdiğimiz e, I S M S service'e first service'i gönderiyor. Burada bir başka avantaj da şu. I S M S service'te işte yeni bir servis geldiği zaman, yani ihtiyaçlarımız değiştiği zaman düşün mesela artık işte şurada sahip olmadığımız işte yeni bir yol geldiğini düşünelim. Mesela fourth service. Dördüncü bir servis gelecek. Artık buraya gelip video kaydedince bilgisayar bir tık ağırlaşıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet. Fourth service diyelim.
Yeni bir implementasyon eklediğim zaman gördüğünüz gibi her şey çok daha kolay. Çünkü I S M S service kullanacağımı, bu yüzden hangi metodu implement etmem gerektiğini, hangi lokanta örneğindeki hangi yemeği yapmam gerektiğini biliyorum. Bütün meselem gelip artık benim implementasyonumu yapmak. O da bu örnekte S M S sending by Ford. Ford böyle mi yazılıyordu bilmiyorum da neyse. By Ford Service şeklinde mesela implementasyonumu yaptım. Ford Service'i kullanmak istediğimde yapmam gereken tek şey gelip şuradan şunu Ford Service'e çekmem. Bunu ne yaptım? I O C ile base bir interface oluşturdum ve bu sayede dependency injection'lara bu bağımlılığı kullandığım her yerde hangi servisi göndermem gerektiğini söyledim. Ve bu şekilde artık e, uygulamamı çok daha gevşek bağımlı bir hale getirdim. Evet. Burada söylemek istediğim başka bir şey yok. Bu kadar, umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız, videoyu buraya kadar izlediyseniz like atmayı <laughs> ve takip etmeyi unutmayın. Takip ederseniz en azından daha sonraki videolar geldiğinde size de bir bildirim gelecektir. Şuradan bakıyorum, bir değinmediğimiz bir şey kalmadı. Bu arada şurada ben göstermedim ama e, bir A P I servis oluşturmuştum. A P I projesi oluşturmuştum. Yani çalıştırıp test etmedik. Test edelim mi? Test edelim. Testimizi de yapalım. Neden olmasın? Bir A S P nokta net A P I projesi oluşturmuştum. Zaten orada proje oluştururken iki seçeneklerden Swagger'ı etkin hale getirebiliyorsunuz. Swagger bunu test ettiğimiz ortam. Şöyle controller'da zaten metodunu oluşturmuştum. Şimdi ne yapacağız? Şimdi test edeceğiz. I S M S servise gönderdiğimiz servis gerçekten çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Buna bakacağız. Şöyle şuradan S M S get ettiğimiz execute dersek, breakpoint atmışım, şunu kaldırayım. Continue, devam et. Evet. Şuradan gelirse konsolumuzda S M S sending by Ford service diyor. Gördüğünüz gibi yeni bir servis ekledik ve framework sayesinde, yani add scope metoduyla program nokta C S dosyasındaki şu eklediğimiz build services add scope metoduyla I O S M S servis referansının geleceği zaman ben benim kullanacağım implementasyon dördüncü servisin, fourth servisin implementasyonu dedim. Ve bu sayede o da fourth servisi çalıştırdı. Evet. Ee, bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.